Herkese selamlar. Bugün yine aylık rutine bindirdiğimiz balık avına gidiyoruz. Ayda bir kere yapmaya özen gösteriyoruz. En azından hem sportif hem de hobi amaçlı çok güzel oluyor. Balığı tutamazsak bu arkadaşı gözümüze kestirdik.
Alıp kaçacağız.
Alıp kaçacağız. Şimdi oltalarımızı ufaktan hazırlayalım. Yemlerimizi hazırlayalım. Sizler de bize eşlik edin. Bakalım bugün ne tutacağız yine.
Ağlamadan ayrılık olmaz. Hatıralar uslu durmaz. Kalanlar gideni gönlünde taşır. Aşk severek olmaz. Biz böyle bilir böyle yaşarız. O da biliyor, o da seviyor.
Şimdi bol yumurta getirdik.
Tutuyor aşka.
Çünkü yemin içinde yumurta iyi bir koku salıyor. Balıkları biraz daha çekiyor.
Tadeci kıymetli bir taneci kana sütü gibi tertemiz.
Beraber hazırlayalım.
Dudu dudu dilleri lıkır lıkır içmeli gökli derya deniz. Bu gönül ona torpil geçiyor. Etrafında fır dönüyor. O da biliyor, o da seviyor, o da biliyor.
Şimdi görebiliyor musunuz?
Bile bile kafa tutuyor aşka. Gözü kara, o yine bildiğini okuyor.
Lezzetli görünüyor. Ben bile canım çekti.
Şimdi şuna biraz su ekleyeceğim. Arkadaşlar çiğ köfte yoğurur gibi <laughs> kıvama gelene kadar böyle bütün unlarını yedire yedire çok güzel kıvam tuttu. Şimdi göstereceğim size. Bakın. Mükemmel. Şimdi bir sallayalım bakalım. Dağlara arkadaşlar kar yağdı. Onun soğuğu vuruyor şu an bize. Birazdan hava soğuyacak. Güneş çünkü bulutların arasına girdi. Serinlemeye başladı bile. Şimdi çadırı kuracağız. Ne olur ne olmaz. Çok soğukta kalıp hasta olmayalım. Birazdan çadırı kuracağız. Oltaların yemlerini yenileyeceğiz. Bir de ateş yakarız. Ne olur ne olmaz. Çünkü biraz avlanma bölgesindeyiz. Sazlık her taraf. Avcılar sıkıyor. En azından ateşi görürlerse problem olmaz. Bizim orada olduğumuzu görürler. Garanti alırız kendimizi. Şimdi bir tur atıyoruz. Bir çevremize bakalım. Kim var kim yok. En azından komşular falan varsa birbirimizden haberdar olalım. Akşama kalanlar varsa iletişim kuralım. Bir problem olduğunda birbirimizle konuşmuş oluruz.
Ne soran var ne bilen, sebebim yok bana kıyan. Erkeğim sen gül, vazgeçtim rüyalardan.
Beni sevmezsen yağmurları sev, bulutlar ağlasın, sen güneş olsun. Gidiyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev yağmurları, yağmurlar yağsın üzerime. Gidiyorum gözüm yaşlı, ah yine yol üstüne.
Böğürtlen mango şeftali, İzmir Lady Fishing şeftali. İkisini karıştıralım.
Sev yağmurları,
İkisi güzel. Karıştırınca çok daha güzel bir şey çıkıyor. Biraz karıştıralım. Nokta atışı.
sokaklar sakin, geceler karamsar. Gidiyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev yağmurları, yağmurlar yağsın üzerime. Gidiyorum gözüm yaşlı, ah yine yol yol üstüne. Sen sev yağmurları, yağmurlar yağsın.
Evet arkadaşlar, yaklaşık 3 saattir buradayız. Hava bayağı soğudu. Hiçbir balık vurmadı. Yani bizim dışımızda herkes balık aldı. Bir tek biz alamadık. Şaşırdık mı? Hiç şaşırmadık. Standart şeyler artık. <laughs> Alışılagelmiş şeyler bunlar. Şimdi boş dönmeyelim bari, bir kahve yapalım dedik. Ateşimiz gür. Şöyle şuradan biraz ateşi dağıtalım. Şöyle bir zemin oluşturuyorum. Şöyle cezvemize suyu bıraktık. Cezveyi hemen şu kenara bırakıyoruz.
Günler alıyor bazen anlaması. Benle kötü bir şey paylaşır gibisin. Kim hep kalıyor zordur anlaması. Sen de derdini saklayan birisin. Gece sever üzülür Vardır yine bir bildiği. Yağmurumdum, yavaş yavaş diniyorum. Yakıp yine ışıkları, arar mısın o günleri? Bitiyor artık ve bunu çok net görüyorum. Hiç kimseyi seninle aynı tutmak olur mu?
Suyumuz kaynadı.
Aşk bir keredir, bir sonraki aynı yeri bulur mu?
Kahve yapalım. Ah süper.
Yürüyerek gidiyorum, hiç acelem yok ayrılığa. Seninkisi bitmiş olabilir, benim duygum bir bela.
Biraz suyumuzu ıslattık. Bakalım kaynamaya devam etsin. Soğumasın. Buradan hemen biraz kahve. Biraz bol olsun kahvemiz. Demli seviyoruz. Şuradan da kaynayan suyumuzu alalım. Çok güzel.
Benim duygum bir bela. Hiç kimseyi
O demlene dursun.
aynı tutmak olur mu? Aşk bir keredir, bir aynı yeri bulur mu?
Balık vuruyor şu an. Aynen öyle. Çok iyi.
Bu bir ilk.
Hakikaten. Şu an balık yemin etrafında dönüyor. Küçük küçük vuruyor. Daha tam almadı. Aldığı an bir anda çekecek. Aldı. Hadi. Hadi oğlum bir daha vur.
Yürüyerek gidiyorum, hiç acelem yok ayrılığa. Seninkisi bitmiş olabilir, benim
Bir iki küçük dokundu ama henüz yemi almadı galiba. Gerçi bunun şeyi ağır. Balık da vurmuş olabilir. Şu taraftan çekeyim. Yok, hiç yön vermiyor. Şimdi oltaları topladık. Kahvemiz de demlendi. Bir tadına bakalım şimdi. Şu filtre kağıdını çıkartalım. Kenara alalım. Mükemmel. <laughs> Gerçekten güzel olmuş.
Malzemeleri topladık. Şimdi sahil yolundan caddeye çıkmaya çalışıyoruz. Bugünlük bu kadar. Yine balık tutamadığımız yeni balık videolarında görüşmek üzere. Dediğim gibi abone olursanız, yorum yaparsanız, beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.